Neyi var hastamızın?
Hocam aşırı kilodan dolayı damarlar tıkanmış, kalp krizi riski olabilir.
Bu adam ne yapmış kendine ya?
Siz de canınız her sıkıldığında ya da stresli olduğunuzda sürekli yemek yiyorsanız ve kendinizi abur cubura sarıyorsunuz. Gece olduğunda da şöyle dolabın önünde kendinizi buluyorsanız ve bu aralar ya ben ne yersem yiyeyim bir türlü doyamıyorum, yani kendimi yemek yemekten alıkoyamıyorum diyorsanız ve hayatınızda ekmeği, şekeri, tuzu ve şekerli içecekleri dengeleyemiyorsanız ve bunun sonucunda da kalp rahatsızlığı, kolesterol, yemek yedikten sonra şişkinlik, hazımsızlık, yorgunluk, halsizlik gibi rahatsızlıklar çekiyorsanız çok yüksek ihtimalle sonunuz az önce videoda izlediğimiz kişi gibi olabilir. O yüzden böyle olmak istemiyorsanız buradan sonra anlatacaklarımı çok iyi dinlemenizi tavsiye ediyorum. American Journal of Clinical Nutrition'da 2010'da yayınlanan bir araştırmaya baktığımızda hayatımızda aşırı şekilde şekerli yiyecek ve içecekleri tüketiyorsak beyaz kan hücrelerimizin mikropları öldürme yeteneğinin zayıfladığını görüyoruz. Ve bu durum yüzünden de ne oluyor? Vücudumuz enfeksiyonlara karşı çok hassas bir hale geliyor. Yani bağışıklık sistemimiz zayıflıyor. Kaliforniya Üniversitesi'nden Dr. Robert Lustig'in yaptığı başka bir araştırmaya baktığımızda aşırı gıda tüketiminin insülin direncini olumsuz etkilediğini, bunun da metabolik hastalıklara zemin hazırladığını görüyoruz. Peki bu metabolik hastalıklarla beraber ne oluyor? En önemlisi sindirim sistemimiz bozulmaya başlıyor. Bununla alakalı Mayo Clinic'te yayınlanan bir araştırmada Dr. Michael sindirim sistemindeki bozukluklarla beraber midenin asit üretimini arttıracağını ve bunun sonrasında da şişkinlik, hazımsızlık, gaz ve reflü gibi birçok sorunun ortaya çıkacağını söylüyor. Tulane Üniversitesi'nde yapılan başka bir araştırmaya baktığımızda da Dr. Paul aşırı yemek tüketiminin kalp rahatsızlıklarına ve hipertansiyona yol açtığını söylüyor. Buraya kadar moraliniz biraz bozulmuş olabilir. Ben daha fazla canınızı sıkmadan çözüme geçmek istiyorum. Uzmanlar çözüm için bizden 3 tane temel şey istiyorlar. Bunlardan biri yemekten yarım saat önce su içmek. Diğeri yemekleri dengeli yemek. Yani midemizin 3'te 1'ini yemekle doldurmak, kalan 3'te 1'ini de nefes almak için boş bırakmak olduğunu söylüyorlar. Şimdi de gelelim yemekten yarım saat önce su içmenin faydalarına. Bunu yaptığınızda göreceksiniz ki yemek esnasında kendinizi tok hissedeceksiniz ve bu ne demek oluyor? Bu da kalori alımının azalması anlamına geliyor. Bunun dışında yemekten önce su içtiğimizde midemizdeki o pH değeri, yani asidik değerler dengeleniyor ve bununla beraber reflü, gastrit, midede şişkinlik, hazımsızlık gibi birçok rahatsızlıktan kurtulmuş oluyoruz. Sadece bunlar da değil, yapılan araştırmalar yemekten önce su tükettiğimizde metabolizmayı hızlandırmasından tutun da insülin direncinin düşmesine kadar suyun birçok şeye faydası olduğunu gösteriyor. Şimdi de gelelim bir diğer maddeye. Bu maddeyi anlatmadan önce birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hani böyle tıka basa yemek yiyoruz ya, oradan sonraki halinizi böyle hayal edin. Ne oluyor? Aşırı halsizleşiyoruz, yorgun düşüyoruz, kan şekerimiz düşüyor.
İşte bütün bunların sebebi aslında bu maddeden geçiyor. Araştırmalar bizi şişkinlikten, halsizlikten ve en önemlisi depresyon ve stresten uzak tutacak en önemli maddenin midemizin bir kısmını nefes almak için boş bırakmak olduğunu söylüyorlar. O zaman bütün bu bilimsel araştırmalara baktığımızda daha sağlıklı, daha uzun, depresyon ve stresten uzak yaşamak için midemizin 1/3'ünü su, 1/3'ünü yemek, 1/3'ünü de havayla bırakmamız gerektiğini söyleyebilir miyiz? Bütün bu bilimsel araştırmalara baktığımda aklıma 1927 yılında Avrupa'da dünyaca ünlü insanların katıldığı bir kongrede Viyana Üniversitesi'nin dekanı olan Profesör Şebol'ün bir sözü geliyor.
Der war mal zu Besuch im Deutschen Bundestag und dann war der nicht der Präsident sondern war der Präsident der Und die sind beide auf der deutschen Bundespräsident Israel, also wie der israelische, aber es war
Konuşmasında 14 asır öncesinden bir zattan bahsediyor. Diyor ki biz Avrupa olarak 2000 yılda geçse o zatın hareketlerine, o zatın öğretilerine, o zatın yaşantısına ulaşabilsek bu bizim için büyük bir nimettir diyor. Bu zat kim biliyor musunuz? Bu zat tam 14 asır önce insanoğlu midesinden daha şerli bir kap doldurmamıştır. Ve insanoğlu belini doğrultmak istiyorsa ona birkaç lokma yeterlidir. Mutlaka yemesi gerekiyorsa da midesinin 1/3'ünü suyla, 1/3'ünü yemekle, 1/3'ünü de nefes alıp vermekle doldursun diyen alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Aslında görüyoruz ki öyle daha sağlıklı bir yaşam için binlerce makale okumaya ya da yüzlerce doktor gezmeye gerek yokmuş. Aslında yapmamız gereken telefonumuzu, tabletimizi ya da bilgisayarımızı elimize alıp Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini incelemekmiş. Ve görüyoruz ki bu hadisleri incelediğimizde hayatımızda her şey yoluna giriyor. Bence bir yere ayrılmayın, hemen diğer konuya geçiyoruz. Abi selamünaleyküm. Bir zeytinin tadına bakabilir miyim abi? Bismillahirrahmanirrahim. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama az önce sağlığımı çok ciddi oranda etkileyecek bir şey yaptım. Fark edenler yorumlar kısmına yazsın. Ben hesabı ödeyip geliyorum. Evet, şimdi de gelelim benim ve herkesin yaptığı o büyük hataya. Bence birçoğunuz tahmin etti ama ben yine de söyleyeyim. Az önce benim yaptığım gibi birçok noktaya temas ettikten sonra maalesef ki elimizi yıkamadan yemek yemek ve ellerimizi ağzımıza ve burnumuza değdirmek. Belki de bu durum bize çok normal ve çok masum gelebilir ama şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu minik arkadaşımız tam bir sindirim sistemi ve bağırsak düşmandır ve ismi de E. coli'dir. Bu arkadaşımız günlük hayatta temas ettiğimiz paketli gıdalar, çiğ et, yumurta, marul gibi birçok sebze meyvenin üstünde bulunuyor. Bunlara temasımız ardından da elimizi yıkamadan yemek yediğimizde ya da elimizi ağzımıza ve burnumuza değdirdiğimizde ne oluyor? İdrar yolu enfeksiyonundan tutun karın ağrısına, şiddetli ishale, bulantıya, böbrek yetmezliği ve kansızlık gibi birçok ciddi rahatsızlığa yol açıyor. İnfluenza adındaki bu minik arkadaşımız da genelde otobüs koltukları, kapı kolları, alışveriş arabaları, para, telefon gibi eşyaların yüzeyinde bulunuyor ve hepimizin en büyük şikayetleri olan grip, ateş, baş ağrısı, öksürük, boğazda yanma, soğuk algınlığı gibi solunum yolu hastalıklarına sebep oluyor.
Dikkat etmediğimiz takdirde de bronşit, zatürre ve kalp rahatsızlıklarına da kapı açmış oluyoruz. Maalesef ki okulda, iş yerinde ya da arkadaşlarımızla beraber bir kafeye gittiğimizde, burada gördüğünüz gibi bir alışveriş yaptığımızda, kıyafetimizi giydiğimizde, saçımızı düzelttiğimizde ya da elimize bir telefonu aldığımızda biz anlamıyoruz ama birçok bakteriye, virüse ve parazite maruz kalıyoruz. Hatta bununla alakalı Dünya Sağlık Örgütü ve UNICEF'in bir açıklaması var. Diyorlar ki insanların birçoğunun günde 5 veya 6 kere ellerini yıkadığını ve maalesef ki yemekten önce ve tuvaletten çıktıklarında ellerini yıkamadığını görüyoruz. Evet abi, yani buraya kadar virüslerden, bakterilerden, mikroplardan bahsettin. Yani bunun çözümü ne diye sorabilirsiniz. Bunun çözümü aslında çok basit. Her zaman yaptığımız gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a danışacağız. Diyeceğiz ki ya Resulallah, yemeklerimizin bereketli olması için ve daha sağlıklı olmamız için ne yapmamız gerekiyor? Efendimiz de bize şunu diyecek. Yemeğin bereketi yemekten önce elleri yıkamakta, yemekten sonra da hem elleri hem de ağzı yıkamaktadır diyecek. Tıpkı 14 asır önce Selman radıyallahu anh'a dediği gibi. Bütün bu bilimsel araştırmalar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerinin ne kadar faydalı olduğunu bizlere göstermeye devam ediyor. Ve bizler görüyoruz ki onun sünnetleri sadece Müslümanlara değil bütün dünyaya örnek oluyor. Çünkü o herkesin peygamberi. Bence bir yere ayrılmayın. Hemen diğer konumuza geçelim. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama az önce sağlığımı çok ciddi oranda etkileyecek bir şey yaptım. Fark edenler hemen yorumlara yazsın. Detayları konuşmak için mutfağa doğru geçelim. Yaptığım bu hatanın kabın ağzını açık bırakmak olduğunu yazanlar doğru bildiler. Peki bu basit gibi gözüken hata hayatımızda ne gibi sorunlara yol açıyor? Bununla alakalı International Journal of Food Microbiology'de yayınlanan araştırmalara baktığımızda yemek kaplarının ağzı açık bırakıldığında havadaki tozların, virüslerin, mantarların, bakterilerin ve parazitlerin çok çabuk yemeğe bulaştığını görüyoruz. Ayrıca kabın ağzı açık kaldığında havadaki nem yiyeceklere çok daha çabuk ulaşıyor. Bu da küf ve bakterilerin daha hızlı üremesine yol açıyor. Bunun sonucunda da gıda zehirlenmesi, şiddetli karın ağrısı, ishal ve ateş gibi rahatsızlıklar meydana çıkıyor. Mesela en basitinden içtiğimiz suyu düşünelim. İçtiğimiz suyun kabını açıkta bıraktığımızda ne oluyor biliyor musunuz? Hepatit A virüsü insanlara çok daha çabuk bulaşıyor. Bunun sonucunda da karaciğer enfeksiyonu, sarılık, yorgunluk ve bulantı gibi birçok rahatsızlık meydana çıkıyor. Evet arkadaşlar, kapların ağzını açık bırakmak bizler için her ne kadar önemsiz gibi gözükse de yapılan bu mikrobiyolojik araştırmalara baktığımızda bakterilerin, virüslerin, mikropların ve parazitlerin sağlığımızı çok ciddi oranda etkilediğini görüyoruz. Bu konuyla alakalı sizlere çok şaşıracağınız bir bilgi daha vermek istiyorum. Dünyaca ünlü bir yazar olan Michael Hart, Dünyaya Yön Veren 100 İnsan adlı kitabında birinci sırasında yer verdiği kişi tam 14 asır önce mikroskobun keşfedilmediği, teknolojinin de henüz gelişmediği bir dönemde çıkıp diyor ki kaplarınızın ağzını örtün ve kaplarınızı yemek yedikten sonra kapatın diyor. Sanırım herkes 14 asır öncesinden mikropların ve bakterilerin varlığını işaret eden ve bilimin de gün geçtikçe öğretilerini ispat edip hayran kalmaya devam ettiği o zatı merak etti.
O zat kim biliyor musunuz? Ayakkabıyı nasıl giyeceğimizden tutun da hangi tarafa doğru yatacağımıza, suyu nasıl içeceğimize, yemeği nasıl yiyeceğimize, ruh darlığı yaşadığımızda neler yapacağımıza kadar tam 14 asır öncesinden bizlere aktaran, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O zaman bir yere ayrılmayın, hemen diğer videomuza doğru geçiyoruz. Soğuk havaların vazgeçilmezi şöyle güzel bir çay gibisi yok demek isterdim ama diyemiyorum. Çünkü aşırı sıcak yemek yediğimizde ya da aşırı sıcak bir şeyler içtiğimizde kendimizi nasıl bir tehlikenin altına attığımızın farkında bile değiliz. Hadi gelin bunun detaylarını konuşmak için meskene geçelim. Evet, bu konuyla alakalı Journal of Gastrointestinal Research'te bir araştırma yayımlanıyor. Yaşları 18 ile 65 yaş arasında olan 60 tane sağlıklı bireye sıcak, ılık ve soğuk yemekler veriliyor. Bunun ardından kişilerin sindirim sistemlerinin, mide asit seviyelerinin ve yemek borularının üzerinde ne gibi değişiklikler oluyor ona da bakılıyor. Sonuçlara baktığımızda ise aşırı yemek yeme içmeye devam eden insanların sindirim sistemlerindeki yapının bozulduğu, bu yapının bozulmasıyla beraber vücuttaki kanser hücrelerinin çok daha hızlı yayılmaya başladığını görüyoruz. Mide ve yemek borusundaki tahriş ve yıpranmaya baktığımızda da önce midede böyle hafif yanmalar, işte gazlar, yemek sonrası şişkinlikler, reflü ve gastrit gibi rahatsızlıklar gözüküyor ve bu şekilde devam ederse ne oluyor? Bunun sonucunda yemek borusu kanserine yakalanmış oluyoruz. Böyle söylediğimde belki size basitmiş gibi gelebilir. Ama bu duruma erken bir teşhis koyulmazsa ya da kişi erkenden bu duruma önlem almazsa ne olacak? Yemek borusu kanseri olduğunda burasına bir tümör çıkacak. Bu tümör büyüdükçe katı yemekleri yiyememeye başlayacaksınız. Bu tümör biraz daha büyüyecek. Bu sefer ne olacak? Sıvı içecekleri içememeye başlayacağız. Ondan sonra göğüste şiddetli ağrılar, başta şiddetli ağrı, halsizlik, bitkinlik, yorgunluk, aşırı kilo verme, midede yanma, reflü, gastrit, depresyon, stres, kemoterapiler derken o çok masummuş gibi gözüken o sıcak çay, sıcak ıhlamur ya da sıcak bir çorba aslında bizim hayatımızı mahvetmiş olacak. Sadece bunlarla da bitmiyor ki. Mesela bu diyeceğimi günlük hayatta birçok kişi yaşıyordur. Aşırı sıcak bir yemek yediğimizde veya aşırı sıcak bir şey içtiğimizde ne oluyor? Hemen ağzımızın içi yara oluyor. Bu duruma devam ettiğimizde diş minelerimiz zayıflıyor ve diş etlerimiz çok fazla zarar görüyor. Ve arkadaşlar daha bunun gibi sayabileceğim birçok rahatsızlık var. Peki abi bu kadar dert, bu kadar sıkıntı söyledin ama bunların çözümü ne diyebilirsiniz? Aslında bunun çözümü çok basit. Doktorlar diyor ki aşırı sıcak yemek yemeyin, yemeklerinizi ılık yiyin ve aşırı sıcak içeceklerden uzak durun. Tıpkı 1450 sene önce Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sıcak yemekten sakının. Çünkü o bereketi giderir. Yemeğinizi soğutarak yemenizi tavsiye ederim. O hem içinize daha iyi siner hem de size bereket getirir dediği gibi. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama sofralarımızda, dualarımızda, aklımızda, dilimizde, kalbimizde, kısacası hayatımızın her alanında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olduğunda, Onun o güzel yaşantısı, onun o sünnetleri olduğunda biz hep sağlığa, hep berekete, hep intizama kavuşmuş oluyoruz. İnşallah Rabbimiz alemlere rahmet olarak gönderdiği Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ne kalplerimizden, ne dualarımızdan, ne de sofralarımızdan eksik etmesin ve bizleri ona layık birer kul eylesin. Bence bir yere ayrılmayın. Hemen diğer videoya geçiyoruz. Bakayım çek ucunu.
Ya, ne dedin? Emre abi 50 yaşında
Bismillahirrahmanirrahim.
Kabul edelim mi?
mıyım?
Ha.
<laughs>
Abicim ya.
Vay ya.
Fark ettiniz mi bilmiyorum ama toplu yemek yediğimizde tek başımıza yediğimize göre hem daha az yiyoruz, hem daha çok lezzet alıyoruz, hem de gördüğünüz gibi çok daha mutlu oluyoruz. Peki bunun sebebi ne? Hadi gelin bununla ilgili bilimsel araştırmalara bakalım. PubMed'de yayınlanan araştırmalara baktığımızda kişilerin yalnız yemek yediğinde genelde fast food ya da abur cubur tarzında yiyecekler tükettiğini görüyoruz. Böyle olunca ne oluyor? Önce ufak ufak şöyle göbek çevremiz genişlemeye başlıyor. Ondan sonra daha çok kilo almaya başlıyoruz ve yolun sonu obeziteye doğru gidiyor. Peki bu ne demek oluyor? Bu da kalp rahatsızlığından tutun şeker, kolesterol ve bunun gibi daha birçok rahatsızlığa yakalanacağımız anlamına geliyor. Sadece bunlar da değil. Araştırmalar insanların yalnız yemek yediğinde depresyon ve stres gibi ruhsal hastalıklara da çok fazla yakalandığını gösteriyor. Evet, daha fazla içinizi karartmadan arkadaşlarla ve böyle toplu şekilde yemek yemenin faydaları neler? Gelin beraber onlara bakalım. 2015 yılında Journal of Nutrition'da yapılan bir araştırmaya baktığımızda toplu yemek yiyen insanların diğer insanlara göre ruh hallerinin çok daha sağlıklı olduğu ve sosyal bağlarının çok daha güçlü olduğu görülüyor. Haliyle iyi bir ruh hali ne demek? Depresyon ve stresten uzak mutlu bir yaşam demek. Journal of the Academy of Nutrition and Dietetics'te yayınlanan başka bir araştırmaya baktığımızda da toplu bir şekilde yemek yiyen insanların yemek yedikleri esnada daha dikkatli oldukları ve yemeğin tadına daha fazla odaklandıklarını görüyoruz. Bu da yenilen yemeklerin daha yavaş yenilmesi ve beyne giden doyum sinyallerinin daha sağlıklı ulaşması anlamına geliyor. Bununla birlikte de obezite ve aşırı yemek yemeden kaynaklı birçok rahatsızlığın önüne geçmiş oluyoruz. Yani bu bilimsel araştırmalara baktığımızda bize şunu diyorlar. Toplu bir şekilde arkadaşlarımızla veya ailemizle beraber yemek yediğimizde hem bedensel hem de ruhsal olarak sağlığa kavuşacağımızı söylüyor. Tıpkı 1400 sene önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelip ya Resulallah ben yemek yiyorum ama bir türlü doymak bilmiyorum diyen Vahşi İbni Harp'a yemeğinizi toplu bir şekilde yiyin ve besmele çekin. Göreceksiniz ki yemeğiniz bereketlenecektir dediği gibi. Son olarak size dünyaca ünlü bir cerrah olan Profesör Doktor Marius Bucaille'in başından geçen bir hadiseyi anlatmak istiyorum. Tedavi için yanına gelen bir hasta ona tam 14 asır öncesinin bir kitabını hediye ediyor. Ve Marius Bucaille bu kitaba baktığında günümüzde yapılan bilimsel araştırmalardan çok daha fazlasını olduğunu görüyor. Ve bu kitabı okudukça hayranlığı artmaya başlayan Marius Bucaille yaptığı araştırmalardan sonra Tevrat, İncil, Kur'an ve Bilim adındaki eserini ortaya çıkartıyor. Bütün bu bilgilere hayran kalıp Müslüman olan Marius, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğretilerinin yani sünnetlerinin zamanın çok daha ötesinde olduğunu da bizlere aktarıyor. Sadece Marius da değil, Raymond Leering, Profesör Doktor Moons, Goethe, Şebol, Bernard Shaw, Michael Hart, Tolstoy gibi dünyaca ünlü isimlerin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkındaki hayranlıklarını gizleyemediklerini görüyoruz. Ve görüyoruz ki Efendimizin sünnetleri sadece bizlere değil, bütün dünyaya hitap ediyor. Yani bu sünnetler evrensel bir değere sahip. Bu sünnetler bizler için bir miras. Bu mirası korumak için, bu mirası yaşatmak için de ne yapacağız? Bu videoyu ihtiyacı olan herkese göndereceğiz. Beğeni atacağız, yorum atacağız ve herkesle paylaşacağız. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.